Selamlar herkese. Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Fenerbahçe'nin yeni bomba transferi Anderson Talisca'yı konuşacağız. Anderson Talisca ile birlikte Fenerbahçe şampiyonluk yolunda neler kazandı? Şampiyonluk yolunda avantaj sağladı mı? Gelin bunu sizlerin de katılımıyla yorumlar bölümüne yazacağınız soru ve görüşlerinizle paylaşalım. Abone ve like ile de bu tarz videoların devamını sağlayabilirsiniz. Daha büyük bir yarım VOLE ailesi yaratmak adına abone olabilirsiniz dedikten sonra Anderson Talisca'nın uzayan, daha doğrusu uzayan demek yerine, çünkü transfer süreci başlamadan önce başlayan bir transfer konuşmaları, Talisca söylentileri vardı. Bildiğiniz üzere Beşiktaş'ta oynamış olduğu futbol ve beraberinde Çin ve Arabistan'da geçirmiş olduğu futbol hayatı sonrasında Fenerbahçe'ye gelecek mi? Daha öncesindeki transfer sezonlarında, hatta Beşiktaş'tan ayrıldığı neredeyse tüm devre arası ve yaz transfer sezonlarında Anderson Talisca geri gelecek mi diye konuşuyorduk. Bildiğiniz üzere Avrupa'da futbol hayatına devam edebilecek bir futbol kalitesi olmasına rağmen Talisca parayı seçerek önce Çin, beraberinde Arabistan, sonra yine parayı seçti mi diyemeyiz, diyebilir miyiz bilmiyorum ama hiç kuşku yok ki çok ciddi maaşların konuşulduğu bir Anderson Talisca Fenerbahçe'ye imza attı. Fenerbahçe formasını giydi. Peki bundan sonra ne olacak? Yaz transfer sezonunda, sezon başında da aslında Anderson Talisca Fenerbahçe için yazılan, çizilen isimlerden biriydi. Fakat Jose Mourinho'nun tam olarak istemediği demeyelim ama hani olmak zorunda değil, Talisca'yı illa alın, hani olmasa da olur şeklinde bir söylentisi vardı. Şimdi yine Talisca'yı tamam getirin diyen bir Mourinho yok ama Fenerbahçe yönetimi al kardeşim Talisca, bundan da faydalan dediği bir süreç var. Hiç kuşku yok ki şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'nin hücum anlamında, hatta gideceği hangi kulüp olursa olsun gideceği kulüpte hücum anlamında önemli ölçüde hem asist hem gol hem de takım oyununa katkı sağlayacağı bir gerçekti Talisca'nın ve Fenerbahçe'de belki de gol yollarındaki 3. bölgedeki üretkenliğe etki edebilecek en önemli bir oyuncu takviyesi oldu diyebiliriz. Hem ofansif orta saha bir 10 numara özelliğini taşıması hem de ikinci forvet olarak oynayabilme özelliği gol noktalarında Anderson Talisca'nın oldukça etkili ve doğru bir hamle olacağını gösteriyor. Bir kesimde Çin ve Arabistan'ın ardından tutturmuş olduğu, yakalamış olduğu antrenman ve maç ritmini acaba yeniden Avrupa futboluna yansıtabilecek mi diye bir soru vardı Talisca ile için. Talisca ile ilgili olarak işte tam olarak bu transfer gerçekleşti ve bundan sonra Talisca Fenerbahçe'nin şampiyonluk yoluna ne kadar etki edecek bunu sizlerle birlikte göreceğiz. Bu başlığımızı burada tamamlayalım. Hoşça kalın.